Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün bilgisayarda şöyle YouTube Short geziyordum. Şöyle aldım. YouTube Short'ta takılıyordum. Pat. Önüme böyle bir şey çıktı.
Dolacak her yer menemen kıvamı.
Yani ben biliyorum bazı kişiler bunu şey diyor yani hızlandırmış falan diyor cezanın sesini. Hatta buradan açayım onu da hemen. Farklı bir sekmede açayım tabi. Ceza hemen açıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı yerde açtım. Aynı yer bakın. Bildiğiniz aynı yer bakın.
Dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem, düşmanın postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem.
Buna hızlandırılmış diyenler var. Öyle bir şey yok bakın.
Dolacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem, düşmanın postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 yüreğime göre beni kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karalın barışta yarılın acımadan aldın. Sen fenomen.
Burada gözüküyor zaten. Ağzı gözüküyor. Hadi o hızlandırılmış diyorsa ben hızlandırmadım. Ben de söyleyebiliyorum yani. Söylenebilen bir şey. İmkansız diyenler var buna. Öyle bir şey yok. İmkansız diye bir şey yok. Hatta bakın açayım şuradan.
Olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem.
Elemem dostumu göremezsem, düşmanın postumu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemen yüreğimi göremezsem, yamacıma gelemenin amacımda varım. Her yere rüyalara dalım, bal arası, gök arası, hitamlı karar bakımdan çıkmış ama var işte başına darısı diye böyle gidiyor yani. İmkansız diye bir şey yoktur. Bunu bilin yani. İmkansız diyenler var buna. Ben de söyleyebiliyorum bakın. İmkansız diye bir şey yoktur yani. İmkansız diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Yani. Neyse, görüşmek üzere.